Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı cumalarınız olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, biz de sabahtan beri işte yine evin işi bitmek bilmiyor. Oydu buydu derken <clears throat> ikindin okundu. Hayvanların yanına bir gittim geldim, şöyle hemen altı arkalarını aldım. Bir şey yemlerini döktüm. Şimdi beş buçuk gibi falan gene ezandan önce gene gideceğim. Geldim arkadaşlar. Sofra bezlerini makineye attıydım. Bütün beş altı tane sofra bezi hepsi de kirlenmişler. Hepsini topladım. Onları attıydım. Onları astım. Şöyle bir paket yazdan fasulye koyduydum. Yeşil fasulye. Bir paket ondan çıkardım arkadaşlar. Onu çekeceğim, koyacağım ocağa. <clears throat> Akşama yemeğim, yani yemek. İki paket de şöyle kanat çıkardım. Onu da şöyle açık suyun içine koydum, hemen çözülsün. Onu da patatesle soğanla şöyle e, fırına süreceğim. Az bir şey, zaten üç kişiyiz, bize yeter. O dedim çözülünceye kadar hemen şöyle fasulyeyi koyayım. Çorba yaparım yanına. Ela da azıcık babasına yardıma gitti. Saç yukarı yukarı, yukarı saç tutul, tutulmak istiyormuş. O da ona yardıma gitti az. Zümrüt de okuldan geldi. Amcasının torunları gelmişler beraber buraya. Onlarla beraber oraya gidiyorum babaanne dedi. Annesi izin vermiyormuş gitme diye. İşte bazı zaman hani büyüklerin yanında çocuk büyütmek bazen iyi, bazen de iyi değil arkadaşlar. Biz de büyük, büyüklerin yanında büyüttük çocuklarımızı. Yani o günleri biz de yaşadık. Şimdi anne baba bir şey dediği zaman çocuklar hemen büyüklerden yüz buluyor, büyüklerin yanına kaçıyorlar. Ben de öyle büyüklerimiz varken, kaynanam kayıntam varken çocuklara bir laf söyleyemezdik. Hemen kanatlarının altına alırlardı. Çocuklar da yani biliyorlar onların şeyine, çekeceklerini. Hemen onların şey, şeyin altına, kanadının altına girerlerdi.
Babaanne annem izin vermiyor gitmeme dedi. Artık hadi git birazdan gelirsin dedin. Gitti. O da oraya gitti. Eylül de annesi uyuttu yukarıda. Ben dedim ocağa yemeği koyayım dedim. Çünkü akşam olan akşam. İçinde domates de var ya, çok salça koymuyorum arkadaşlar buna şöyle. Çok salçalı oldu mu diye yeşil fasulye de yani yoğun oluyor. O yüzden şöyle altını kısayım azıcık, bu şöyle şey olsun. Ben de o zamana kadar soğanlarımı, patateslerimi soyayım. Fırına atacak. Evet arkadaşlar, soğanım, patatesim bakın şöyle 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 doğradım. Soydum, şöyle şöyle doğradım. Soğanlarımı da böyle doğradım. Yazdan koyduğum kapya biberler vardı. beş altı tane de onlardan çıkardım. Şöyle onlardan da koyacağım. Ee, şeyde közlenmiş gibi, yani dolap şeyde fırında güzel oluyor. Bunları şöyle bir ondan bir ondan şöyle döşeyim arkadaşlar.
Kapya biberlerine bakın arkadaşlar, şöyle bütün bütün şöyle e, bıçak sokayım ki hani e, kızgına şey deyince, kızınca şey olmasın, hani patlamasın diye. Evet, bunun şöyle tuzunu biberini de atayım arkadaşlar üstüne. Biraz kızardıktan sonra salçalı suyunu öyle koyacağım. Çünkü o zaman yani güzel kızarmıyor. Biraz şöyle kızardıktan sonra salçalı suyunu öyle döküyorum üzerine. Şöyle acı biberini de atayım. Şöyle biraz da kekik atalım. Güzel oluyor kekik. Evet, ben bunu hemen fırına süreyim arkadaşlar. Şöyle kızarırken de hemen e, salçalı suyunu da hazırlarım. Biraz kızardıktan sonra salçalı suyunu da dökerim üzerine. Bakın. Yani iki tabak kanat çıkardım. Ondan bundan bir tepsi şey oluyor.
Bakın güzelce kavruldu zaten arkadaşlar. Yazda da zaten kavrulmuş olaraktan koyuyoruz ya. Domatesle beraber kavuruyoruz, koyuyoruz. Çok kavruluş etmesine gerek yok. Şöyle hafiften hani yağına, salçasına şöyle kavrulacak kadar. Şöyle tuzunu, biberini de atayım bunu. Bunu şöyle az da tuz su koyacağım arkadaşlar şöyle. Şöyle bir taşım da suyuyla kaynasın. Bunu da kapatacağım artık. Evet arkadaşlar, bunun işi tamam. Bunu şöyle arkaya alıyorum. Şimdi çorbamı da koyayım şöyle. Şöyle bir kaşık kadar tereyağı koydum şöyle. Tereyağı, margarin ikisinden de hangisi olursa bir kaşık ondan koyuyorum. Şöyle azıcık da yağ koyuyorum, şey, sıvı yağ koyuyorum. Tarhana çorbası yapacağım arkadaşlar bugün. Bunu da karıştıra karıştıra kaynayınca kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum. beş beş dakika falan da öyle kaynatıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Bunu da bir yandan şeyimin de suyunu da bakın salçasını da hazırladım. Onu da şöyle biraz kızarmaya yönleyince onu da üstüne dökeceğim. Bu arada gittim Comakenden de hemen marul aldım geldim. Marulla soğan aldım geldim arkadaşlar. Onu da şöyle şöyle suyun altına bastım şöyle. Biraz beklesin.
Büyük marullar bittiler. Bunları yeni dikmiştim. Bunlar daha ufaklar arkadaşlar, bakın. Şöyle marul soğan aldım. Onlar da biraz şöyle suyun altında beklesin. Çorbamı karıştırıncaya kadar. Bakın arkadaşlar. Kızarmaya yönlenmiş. Şimdi üzerine şeyini dökeceğim. Bakın salçalı suyunu. Şöyle azıcık daha su koyayım. Şöyle bakın şöyle. Tekrar yine fırına süreceğim bunu. Evet, hemen bunu tekrar süreyim. Evet, marullarımı soğanlarımı da yıkadım arkadaşlar. Onlar da suyunu hemen aktıktan sonra onlar da doğrayacağım. Çorbamı da kaynadı. Çorbamı da onun da altına kapatacağım artık. Bakın. Artık o da o da tamam, artık onu da kapatacağım. Salatamı da doğrayayım arkadaşlar. Fırındaki de artık e, onu zaten e, elli dakikaya ayarlamıştım. elli dakika sonra o kendiliğinden piştikten sonra kapanıyor. Evet, ben de bu arada salatamı da doğrayayım. Ondan sonra e, saat beş buçuğa doğru gelirken artık ineğe bakıp geliyorum arkadaşlar. Bir daha e, akşama inmiyorum tekrar. Hemen bunları da doğrayayım ben. Ondan sonra ineğe bakmaya gideceğim. Evet arkadaşlar, salatamı doğradım. Çorbamı da yaptım. Fasulye de pişti. Ee, şeyim de fırında, e, tavuğum da fırında pişiyor. O da bir yandan pişince o kendiliğine kapanıyor. Ben de bu arada e, çayımı da koydum. Çayım da bir yandan kaynayıncaya kadar ineğe bakıp geleyim. Hayvanlarıma bakayım, ondan sonra rahat yemeğimi, çayımı rahat içiyorum. Bugünkü akşamımızda böyle ettik arkadaşlar. Bugünkü günümüzde böyle kapatalım. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.